Merhabalar, ben Elif Nur Turgut. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. İslami İlimler Fakültesi beş yıllık bir süreç olup ilk basamağını hazırlık eğitimi oluşturuyor. Hazırlık eğitimimiz diğer İslami ilimlerden ve ilahiyatlardan farklı olmak üzere Yabancı Diller Yüksekokulu'nda verilmektedir. Üniversitemiz dil eğitimine gerçekten çok önem vermektedir. Bu yüzden derslerimiz yirmi ila otuz kişi arasında işlenip alanında uzman yabancı ve Türk hocalarımız tarafından aktif bir şekilde işlenmektedir. Hazırlık sınıfını kurs sistemiyle tamamlayan öğrenci fakülteye ayak basar. Bölümümüzde verilen dersler kelam, siyer, hadis, fıkıh, İslam hukuku, din felsefesi, İslam felsefesi gibi derslerin yanı sıra üniversitemiz öğrenci ikinci bir dil imkanı sunmaktadır. Birçok dünya dilini oluşturan bu diller öğrencinin kendisini geliştirmesi için oldukça önemlidir. Üniversitemize ait ortak çalışma alanları ve bilgisayar laboratuvarları bulunmaktadır. Fakültemizden mezun olan öğrenci akademisyenlik yapabilir, ilkokul, ortaokul ve liselerde öğretmenlik yapabilir, Arapça öğretmenliği ve Arapça tercümanlık yapabilir. Bunun dışında Diyanet işlerinde çalışabilir. Şunu da hatırlatmak isterim ki İslami ilimler ve ilahiyat öğrencilerimiz arasında hem müfredat hem de iş olanakları açısından hiçbir fark bulunmamaktadır. İslami İlimler Fakültesini tercih etme sebebim kendimi bu alanda daha çok geliştirmek ve Arapçada ilerletmek içindir. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi merkezi konumunun oldukça iyi bir yerde olmasıdır. Ulaşım imkanlarının çok yüksek olması, akademik kadronun çokça iyi olması ve dil imkanı açısından öğrenciye iyi bir seçenek olmasından dolayı Sosyal Bilimler Üniversitesi'ni tercih ediyorum. Üniversitenin öğrenciye sunduğu en önemli imkanlardan bir tanesi AKTES programıdır. AKTES, öğrencinin destek alması konusunda akademik olarak ona verdiği desteklerden bir tanesidir. Yine AKTES'in ücretsiz olması da öğrenciye verilmiş en büyük imkanlardan bir tanesidir. Bunun dışında kütüphane imkanlarının da oldukça yüksek olması, öğrenci başına düşen kitap sayısının çokça fazla olması, yedi yirmi dört açık olması da bu avantajlardan bir tanesidir. Üniversiteden mezun olduktan sonra İslam felsefesi üzerine yüksek lisans ve doktora yapmak istiyorum. Siz de kendinizi iyi ifade etmek istiyorsanız, akademik anlamda kendinizi geliştirmek istiyorsanız, Arapçanın yanı sıra birçok dünya dillerine hakim olmak istiyorsanız ASBÜ'yü tercih edebilirsiniz. Üniversite sınavına girecek bütün adaylara şimdiden başarılar diliyorum.